Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Evet, biliyorsunuz dün makineyi parçaladık. Şöyle göstereyim. Ee, şuradaki bilyeyi çıkaramamıştık. Şu bilye kopmuştu ot biçme makinemizin. Şimdi sabah erkenden kalktık. Ee, saat beş buçuk falan, altıya doğru geliyor. Hemen bununla Seyitgazi'ye gideceğiz. Çünkü erken gidersek sanayide sıranın önüne geçmek anlamına geliyor. Eğer bir işte önceden gelen yoksa çabuk iş yaptırmamız anlamına geliyor. Traktöre taktım. Traktörle birazdan e, yola çıkacağız. Seyitgazi'ye gideceğiz. Suyumu falan aldım. Emektar da burada. Bugün dinlensin. Makine ona acıdı. Parçalandı. Hadi bismillah diyelim. Yolumuza çıkalım. Hayırlısıyla yaptırıp gelelim. Evet, haydi bakalım. Şimdi makineyi buna takmamızın sebebi arkadaşlar, hem bu daha işte rahat gidiyor hem de bu makinenin ağırlığını pek fazla hissetmiyor. yirmi beş kilometre falan yol gideceğiz. Bununla rahat rahat gideriz inşallah. Birazcık geç kaldık gibi. Yarım saat geç kaldık gibime geliyor. Aa! Arkadaşlar yollar biraz şöyle engebeli, biliyorsunuz mu? Bu makine de arkaya sallı olduğu için normalden yavaş gidiyor. <laughs> Daha doğrusu gidemiyor. Evet arkadaşlar, sanayiye geldik. Şöyle yanaştık. Ustanın dükkanı burası. Birazdan kendisi gelir. Bayağı erken gelmişik. Bu da güzel bir şey. Şöyle şu tarafı da göstereyim. Evet. Haydi bakalım, şimdi beklemekteyiz. Arkadaşlar abimiz geldi. Kesim işlemine başladı. Şimdi kamerayı bir hızlandırayım ben. Hızlı bir şekilde izleyin. Ee, sanayi ortamı biliyorsunuz. O yüzden hızlı vaziyette izlemenizi tavsiye ederim. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi makinemizi yaptırdık. Kardeşlerim de geldi. Onları da aldım. Ee, eve doğru gidiyoruz. Evde görüşürüz. Kameranın şarjı az kalmış. Ee, gidesiye powerbank'e şarja takayım. Makinemiz de bakın orada. Eve varınca inşallah yetişirsek erkenden ot biçeceğiz. Hadi bakalım. Evet, Seyitgazi'den geldik. Hatta makineyi topladım bile arkadaşlar. Şimdi her yerim yağ. Ee, kameranın <laughs> düğmesine basıyorum. Kamera yağı oluyor. Direksiyonu tutuyorum. Şöyle direksiyon yağı oluyor. Ellerimi ne kadar silsem de. Şöyle kısa bir üst baş temizliği yaptıktan sonra ot biçmeye gideceğim. Saat dörtten sonra, saat dört oluyor. Ne kadar biçerim, ne kadar yer yaparım bilmiyorum. Ama yarın kesin bir şey var. İnek sırası bende. İneğe gideceğim, sığıra gideceğim, sığır gütmeye gideceğim. Evet arkadaşlar, hep unutuyorum. Gitmeden önce şunu hatırlatayım. Ee, yetmiş beş seksen lira rulman, yatak, keçesi falan fişman. yetmiş beş lirada ustalık, on dört yüz elli lira. Ee, yüz elli liralık bir masraf oldu bize. Git gel elli altmış lirada traktör yakmıştır. Ee, iyi, yüz elli iki yüz, hadi diyelim taş çatlasın iki yüz elli liraya hallettik. Bazen masrafları, paraları söylemeyi unutuyorum. Ee, Romorkus yaptırdığımda da unutmuşum. Abi kaça yaptırdın, kaça yaptırdın dediler. Onu da dokuz bin liraya yaptırmıştık şu romorku. Buna da şu anda iki yüz elli lira bir masraf ettik. Tabi bunlar dedim ya, e, çiftçinin olmazsa olmazı. Kazaya kırılır, pabuç kopar, e, kol kopar, dirsek kopar. E, sonuçta e, çark dönmek zorunda. Ustalar ne yiyecek değil mi? Hepsini biz yapsak. Şimdi hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sıra döndük. Ee, herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız birazcık yine yağ kaçırıyor. Artık içindeki yağı mı atıyor, ne yapıyor bilmiyorum da. Ee, herhangi bir problem yok. Bakalım devam edeceğiz. Şöyle bir namlu gittik. Şimdi eğer e, bakalım yüksek bir yere kamerayı montajlayıp hızlı çekim alabilirim. Ya da traktörün bir yerine sabitleyip hızlı çekim yapacağım. Çünkü çok güçlü bir fi var. Size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biçmeye devam ediyoruz. Bu tarlayı biçtik. Egemen göstersene. Bak arkadaşlar sen.
Şu şekilde.
Şimdi bunun arasına ot sıkıştı. Otlar çok güçlü arkadaşlar. Şuna bakın. Bayağı yani bunları zor yiyecek herhalde bizim Ford da bayağı bayağı fiiller var. Şimdi Ara yerine oğlum sıkıştı. Evet. Evet arkadaşlar, normalde hızlı çekimde burasını bitirim, sizlere görsel bir şölen sunarım dedim ama <laughs> ne yazık ki maşallah böyle fi görmedim ben. Makine yine sıkıştırdı, bu üçüncü oluyor. Ya ne diyeyim ya, vallahi şuna bakın arkadaşlar, bu kadar ee, nasıl olmuş mübarek, ne kadar kuvvetlenmiş. Bu yattığı kısmından yatmadığı kısma bakın. Bak benim boyumca şöyle şöyle ucunu ben bize size bir göstereyim. Bak görebiliyorsunuz değil mi, şöyle güneşe karşı. Bu haliyle makine böyle vurunca makinenin üstüne yatıyor. Makinenin üstüne yatınca da aradan çıkarmıyor. Yani Ford canı çok yanıyor Ford'un, öyle söyleyeyim. Yuh yani, yuh. Uh. Yani bunu bu kadar. Şuna bakın arkadaşlar. Huh. Maşallah fiye bakın fiye. Bu arada da makinede bir sıkıntı yok. Biraz ısınmaya başladı ama nereden gittiğimiz belli değil ya. Yok. Ah. Evet. Şurası. Ya o kadar da değil ya. <coughs> Çıkar artık, çıkar. Hadi yapma, yapma, yapma. Kayışlar çevirmiyor ha. Evet, geçmiş olsun. <laughs> Şimdi bunlar böyle toplu ya. Eğer bunları dağıtmazsanız bunlar hiçbir zaman kurumazlar. Kurumadıkları gibi de bastığınız balyeleri küflenirler. Şöyle bunları parçalayacağınız arkadaşlar. Ya fi işte. Yerler gübreli, koyun gübreli olunca çıkartamıyorum yani. Görüntüyü görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, bir sonraki fi tarlamız da bu arkadaşlar. Acaba batar falan mıyız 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 mıyız? Burası çok otlu olmuş. Bu ne bayağı arkadaşlar. Uuu. Abi fiye bak maşallah. Hey! Şimdi burada kum ve yerde bırakmamasını istediğim için yeni bıçakları takıyorum. Ee, üç tane bıçağı var bunun. Daha öncekinde de söylemiştim. Yani taşa vura vura buraları bitiyor. Bizim buraları taşlık bir bölge. O yüzden bu bıçaklar, bıçaklar kullanılır ters tarafa takıldığına. Ama şu anlık temiz iş yapalım.
İşte. Ah. Hadi. Bir saniye. Penseyi alıp geleyim. Bak gel bostana gel aman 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 aman. Yalandan hastalan gel leylim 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 leylim. Yalandan hastalan gel leylim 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 leylim. Artık bakınca nasıl sıralar belli oldu. Sadece şöyle köşeye kıstırdık, bitiriyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Hadi geçmiş olsun arkadaşlar. O sivrisinekler yedi. Tarlayı bitirdik. Şöyle görüyorsunuz bayağı daha öteki tarafa kadar varıyor. Şimdi şurada bir çizim kaldı. Ondan sonra eve gideceğiz. Olsun. Yastıklamayı da yaptım, bitirdik arkadaşlar. Gidelim. Makinenin kasnağında herhangi bir sıkıntı yok. Oh, fazla geçe kalmadan şöyle evimize gidelim. Evet arkadaşlar, bugün cidden yorucu bir gündü. Seyit Gazi'ye gittik geldik. Biliyorsunuz bu çayır biçme makinesi arıza yapmıştı. Bilyasını değiştirdik. Geldikten sonra boş durmadık. Dedik ki yarın sığıra gideceğiz. Otları biçelim, fiğleri biçelim. Çünkü koza tutmaya başlamışlar ve vakti geçiyor. Ee, bir on beş dekere yakın falan şimdi fiğ de biçtik geldik. Neyse böyle arkadaşlar, beğenmeyi paylaşmayı unutmayın diyorum. Ee, yarın görüşürüz. Ellerime bakın. <laughs> E, sığıra gideceğim. Sığırdan da videolar gelecek. Yani inek gütmeye gideceğim. Dediğim gibi bol bol beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet. Bayağı yoruldum. Şimdi hemen uyku vakti.